Sakin Hayat sloganıyla Nevşehir Valiliği, Ahiler Kalkınma Ajansı ve Foton Fotoğraf Organizasyonları Derneği tarafından Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı destekleriyle düzenlenen Kapadokya Foto Safari fotoğraf ödülü bugün sahiplerini buldu. Usta öğretici ve fotoğrafçı Coşkun Aral, C T Haber mikrofonlarımıza çok özel açıklamalarda bulundu.
Şimdi defalarca geldiğim dünyanın sayılı fotoğraf merkezlerinden biri Nevşehir. Kapadokya, o güzel atlar ülkesi. Ama bizim turizmimizde de dünyanın en önemli odak noktalarından biri. Defalarca geldim ama bu gelişim farklıydı. Foto Safari için geldim. Türkiye'de üçüncüsü, Nevşehir'de de ilki düzenlenen bir foto safari. Türkiye'nin dört bir tarafından kendi imkanlarıyla gelen insanlar, fotoğraf sevenler bu muhteşem coğrafyada sanatla, kültürle, doğayla iç içe iki gün boyunca çalıştılar, fotoğrafları çektiler. Biz onları değerlendirdik. Önemli olan o Türkiye'nin farklı bölgelerine gelen insanların bu muhteşem doğa içinde kendilerini ifade edecek bir takım konuları bulması, bunları görüntülemesi ve biz bizim gibi nacizane jüri üyelerinde bunu değerlendirmesi. Foto Safari işte ilk bir kez e, Doğu Beyazıt'ta, Ağrı'da başlamıştı. Ardından Siirt'te ve üçüncü kez Nevşehir'de ama bizim için Nevşehir'in ayrı bir özelliği var. Çünkü dünyada en çok fotoğraf çekilen mekan. O yüzden niyetimiz ikincisini yapmak, bir uluslararası anlamda yapmak. Bu yani Sayın Valimiz de söyledi, Ahiler Kalkınma Ajansı da bunu belirtti. Böyle bir şey yaptığımız zaman hakikaten e, o bacasız fabrika olarak tanınan turizmde önemli. Zaten kendi hak ettiği turisti alıyor mu diyeceğiz. Bence daha fazlasını hak ediyor Nevşehir. Ama tarihiyle, kültürüyle, yemeğiyle, gastronomisiyle, güzel atlarıyla, güzel insanlarıyla hakikaten daha çok tanıtmak. Örneğin Nevşehir'de ben daha önce Kayaşehir'i görmemiştim. Bu kez gördüm. Kayaşehir için bir daha geleceğim. Biz Foton ekibi olarak, ben bir foto muhabiri olarak Nevşehir'e defalarca gelmeye söz veriyoruz. Çünkü yapacak çok şeyimiz var.
Peki buradan e, yeni yeni fotoğraf çekmeye başlayan vatandaşlarımız için neler söylemek istersiniz?
Açık söylemek gerekirse beni bu foto safaride en çok hem şaşırtan hem sevindiren şey Türkiye'nin dört bir tarafından kendi yaş grubum, yani artık emeklilik döneminde ben ne yapayım diye karar vermekte zorlanan insanlar makinalarını alıp geldiler. Yani Türkiye'nin dört bir tarafından neredeyse saatlerce araba kullanıp buraya geldiler. Burada fotoğraf çekmek için geldiler. Düşünebiliyor musunuz? Muhteşem bir şey. Ben bunu başka illerde gördüm ama bu kadar görmedim. üç yüzün üzerinde insan diyoruz, şaka değil. Üstelik fotoğrafa yönelik iki tane ayrı büyük etkinliğin olduğu tarihlerde buradaydılar. E çok sevindirici. Demek ki yani fotoğraf, fotonun şu andaki bu başlatmış olduğu foto safari Nevşehir'de yapıldığı zaman fark açık ara oluyor ve gerçekten mutluluk verici bir şey.